Neden düşman oldun bana? Git kocana sor. Sen bu sorunun cevabını merak ediyorsan git bunu o kocana sor. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Arayan karı mı Cenk? Ya yok git işte ya. şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakın. Önemli bir şey konuşmak için aramıştım. Neden yüzüme kapattın? Şimdi de telefonun kapalı. Anlamadım ama umarım her şey yolundadır. Ben de pek yolunda değil çünkü. Nedim şirkete getirdiğinizi biliyorum. Ya baban neden böyle bir şey yapma ihtiyacı duydu bilmiyorum ama... ...ne önemi var. Değil mi? Yüzüne baktığımda her şey ortada. Aynı çocukluğunuzdaki gibi. Değil mi? Bütün oyuncaklar Nedim. Annen dediğine geleceğiz. Ne, ne kadar direnirsen diren... ...düşman belli. Sonunda annen dediğine geleceksin. Annen dediğine geleceksin. Aynı çocukluğundaki gibi annen dediğine geleceksin. Ben kırdım diyorsun yani. Gözümün içine baka baka... ...babamın fotoğrafını ben kırdım diyorsun yani. Peki. Öyle olsun Hasan. Sen öyle diyorsan Öyledir. Agah, konuşabilir miyiz? Cenk nerede? Konuşabilir miyiz dedim. Ben de sana, oğlun nerede dedim. Ne oluyor yine? Agah konuşmamız lazım. Bak saatlerdir dil döküyorum. Ablanla ne konuştunuz diye bile sormadım. Benim tek derdim senin beni anlaman. Bana da seni anlamam için bir fırsat vermen kızım. Bir şeyler anlatmam. Ana kız, içimizde ne varsa dökelim artık. Bilmek istiyorum senin yüreğini, gözünü karartan neydi? Seni bu hale getiren neydi? Bilmek istiyorum. Bileyim de sana bir faydam dokunsun. Bana burada boş boş anne şefkati yapma. Faydaymış. Sen beni o köşkten sürdükten sonra ne faydasından bahsediyorsun ya? O köşk sana iyi gelmedi kızım. Hiç iyi gelmedi. Sana iyi gelmedi, kızına iyi gelir belki. Ceren lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. Sen benim biletimi kestin anne. Senin yüzünden buradayım hala ne lütfeni diyorsun bana ya? Ben sana bir fırsat verdim. Hatalarından ders alman için bir fırsat verdim. anne. Babaanne. Babaanne ya. Allah razı olsun. Kabahatini biliyorsun. Kapıyı çalmaya cesaret edemiyorsun. Benim bir şey bildiğim yok babaanne. Bir şey anlamadan, dinlemeden... ...annemin eteğini tutundum. Atam demedim. Babamın yadigarı demedim. Büyüğüme yüz çevirdim diyorsun. Ya kurban olayım yapma ya. Ya kurbanın olayım yapma babaanne. Bak anam hiçbir şey söylemiyor. Ben sizin bu kavgalarınızdan da hiçbir şey anlamadım. Ya ben burada ne olduğumu anlamadım, kaldım böyle ya. Ben sana söyleyeyim ne oldu? Sen tarafını seçtin ama yanlış tarafı seçtin. Ne diyor? En azından bir şey diyor. Bozuk atıyor işte. Sen bir şey diyor mu anne? kız niye burada bir hayatı yaşıyor? Söylemiyor. Hiçbir şey söylemiyorsun. Nasıl olacak? Hayırlısıyla bebeğini doğursun. Her şeyi konuşacağız. Koyacağız takkemizi önümüze. Biz o köşke geldik geleli. Bize neler oldu? Ne oldu da biz böyle olduk? Hepsini bir bir konuşacağız. Madem benim alacağım bir ders var. O zaman hepiniz sınavdan geçeceksiniz anneciğim. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakın. Telefonun kapalı. Hiç ayrı alamet değil. Karına ifade veriyorsun demek. Orada olmayı o kadar çok isterdim ki. Yakanı benden nasıl kurtardığını kendi gözlerimle görmek isterdim Cenk. Başarılar dilerim. Çünkü başaramayacaksın. Kız. Kimle konuşuyorsun sen bu saatte? Dışarı çıkmıştım. Seni arayacaktım ben de. Kiminle konuşacağım ya? Allah Allah. Bana olan mesafeni sorgulayacak değilim. Arka arkaya hatalar yaptım ve güvenini kaybettim. Bir günde geri kazanamayacağımı da biliyorum ama... Yüzüme bakma sen bile. Benimle oğlumuz hakkında konuşmak zorundasın, aga. Evliliğini kabul ettin. Elini öptürdün. Kapıyı açtın. Tamam. Peki. Hay şimdi ne olacak? Daha düne kadar yasaklı olan o kız köşkte kraliçeler gibi kendi oğlumuz, kendi evinde babası yüzüne bakmadan sığıntı gibi mi yaşayacak? Bak saat kaç oldu? Hala gelmedi eve. Bırak karısı düşünsün Şeniz. Karısı düşünsün. Cenk Bey kullanabilecek durumda değildi. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.